Mükemmel şu an bak. Şu açı çok iyi. Kübra, ben arabayı biraz geri alacağım. Sen şu takozu biraz ileri ittirsin, olur mu?
Tamam. Sadece bir tane mi koyacağım?
Yani şu an bir o yetecek gibi. Sanki sol öne doğru eğik duruyor.
Hı hı.
Yalnız acayip sivrisinek var ya gerçekten.
Evet ya.
Bunda baksana arabanın önüne. Nasıl uçuyorlar. Tut bakayım bunu da. Koy ya da kenara, şey yapma. Şöyle bir 10, yani 10 parmak ileri ittir, olur mu?
2 karış.
Heh, aynen, iki karış. Mükemmel şu an bak. Şu açı çok iyi. Tamam.
Daha mı düz şimdi?
Ha? Nasıl?
Daha mı düz şimdi?
Şu an düzeldi ya. Yaklaşık bir karışta yukarıdayız. Ha, öne gitmeye korkuyorum yalnız sanki böyle.
Hay daha gitme bence.
Bence de bu iyi şu an.
Evet.
Kapatıyorum motoru.
Hı hı.
Ama ben bile yüksekte kaldım. <laughs> Şu an çok güzel. Hoppa.
Düz oldu mu içerisi?
Düz oldu bu. İnşallah sabaha kadar arabanın ağırlığıyla böyle batmaz iyice aşağı <laughs> çamura.
Yok canım, nereye kadar batacak?
Güzel yer ha?
Çok güzel gözüküyor. Bu sefer tepedeyiz.
Çok güzel. Çok esmiyordu çok. Sadece sivrisinek problemi var. Bir de hafif çöp problemi var.
Evet, onları toplayalım mı?
O çöpleri şuraya baksana.
Evet, çok. Mont giyelim, eldiven, çöp poşeti.
Şu an mont çok istemiyorum şu an sanırım da.
Tamam, ben giyeceğim.
Çöp poşeti olur. Bir de eldiven varsa vardı. Eldiven. Evet, bu iki gün var ya. Çok güzel ısınacağız ha.
Evet.
Baksana 50 kilo odunumuz var. Hop hop Leo sahip çık.
Sen inme. Köpekler var burada.
Ha? Nasıl?
Köpekler var, sen inme diyorum. Geç yerine hadi.
Burada sivrisinek olması çok normal değil mi?
Evet, bu çöpe gayet normal.
Yani bu çöpe bu sivrisinek az bile.
Şuna bak.
Ama içinde var ya. Fıstık yer misin?
Oha ya.
Ben korktum. <coughs> Bir an görünce hayvanın.
Sen mi yaptın, doğru söyle. İnsanlar mı attı, sen mi yaptın?
Onun hiçbir suçu yok ki. Keşke.
Mama ararken yapmış olabilir.
Şurada mıydı? Nerede?
İyi.
Ya oğlum bak yırtacağım poşeti.
Yırttı.
Git git git.
Ben şu eldivenlerimi de atayım mı içine?
At.
Ellemeyeceğiz bir daha.
Yok. Ben orada atarım. Bak yırtılıyor. Çeşmede elimi de yıkadım.
Uzakta mıymış?
Çok uzak ilk girişte. Bakalım başarabileceğiz mi? Nereden başlayalım? Buradan mı buradan mı?
Böyle gidelim.
Böyle gidelim. Evet. Matematik, fizik. Yukarıdan başlayalım, aşağıdan başlayalım.
Bence aşağıdan.
Aşağıdan başlayalım. Şimdi dur, mantıken nasıl? Böyle dönsek buradan çıkar. Böyle dönmemiz lazım ki oradan çıksın, değil mi?
Evet, böyle döneceğim. Birkaç kere çevir ama burada. Bence. Ben tutayım mı?
Dur bakayım buradan.
Ben tutayım, sen çevir oradan. Heh. Bir kere daha çevireyim mi?
Birkaç kere daha çevir.
O kadar strecimiz yok.
Tamam, buradan döndür o zaman. Bayağı da kalınmış ha bu. Bence. Normalden kalın yani.
O şey çeviriyorum ya. Elimi yakıyor şey. Burada nasıl döndüreceğiz?
Döndürmeyeceksin.
Ha, direkt döndürüyorum.
Direkt gidiyorsun.
O zaman şurada keselim. Bunun üstüne sararız. Bıçak var mı? Baltayla kessene.
Baltayla kesilir mi ki?
Keser keser ya.
Nasıl keseceğim? Böyle.
Ya şu ortadan da al. Oradan kesemezsin.
Yemin ederim.
Elimi kesme. Çevir bakayım. Sıkarak. Öyle. Tamam, yeter bu kadar. Devam edelim.
Ben de şuradan birleştireyim mi böyle böyle?
Böyle. Bak hafif kastırınca daha iyi oldu şu an.
Çok güzel oluyor ama.
Ben de beğendim ya. <clears throat> Karavanı 1+1'e çevirdik ha.
Son tur mu bu?
Yani son tur muhtemelen diye tahmin ediyorum. Yeter çünkü.
Bence de yeter.
Değil mi? Senin boyun
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Aşırı rüzgarı kesti.
kesti mi?
Tamamen kesti.
Şurası belki biraz ama oraya da yapacak başka bir şey kalmıyor. Yani şöyle bir karış bir boşluk var burada bak.
Tamam, o artık.
Oradan bir rüzgar girecek.
Girsin o kadar da.
Maksat çok ağır rüzgarı kessin.
Evet.
Son tur atıyorum.
Tamam.
Üstüm battı mı?
Yok.
Hazır mı fırın?
Fırın tamam, 250 derece hatta.
<laughs> Neden oradan açıyorsun?
<laughs> Buradan açacağım. O kapıyı üşendim açmaya.
<laughs> Al.
Dur oğlum.
<laughs> Leon'un üstünde.
Kalite kontrolden geçsin. Güzel mi?
Oo.
Güzel. Atıyorum fırına direkt.
At at.
Kübra, yemek hazır.
Heh. Tamam geliyorum, salata da hazır.
Tamam.
Şunu alsana, bir de tabak al. Salatayı da al. Oo. Vallahi çok güzel gözüküyor ha. Güzel pişmiş.
Ben vallahi ekmeğin arasına koyacağım. Bak şimdi. Tatlı mı? Köfte abi her türlü gider. Değil mi?
Güzel de yapmışım İkecim.
Eline sağlık. O yerler çok soğuk ya.
Sana laptop vereyim, sen filmi ayarla, olur mu?
Tamam.
Hoparlörleri de vereyim mi?
Ver.
İki tane de küçük atalım. Hazır mı?
Hazır.
Oh.
Başlat.
Baki, hayırdır?
Öyle. Geçerken uğradım.
Ay Hasan abi mi?
Mesleğini demedin. Gassalim ben. Abi sen... Ben de seninle evlenmeyi düşünmüyorum.
E ne anlatıyorsun o zaman sabahtan beri?
Ben sana derdimi anlatıyorum ama sen ne anlıyorsun acaba?
Güzel bölümde. Oo, hoparlörler var. Ben de diyorum belime ne batıyor ya. Telefon üstüne yatmışım. Ay, kapatıyorum ışığı.
Hadi kapat.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Kiba. Kalk. <laughs> Kalkamıyorum. Oo, kaşarlar ne güzelmiş.
Of, çok güzel gözüküyor. Eli yanmıyor mu?
Biraz.
Montunu vereyim mi?
Evet. Bu senin.
Sağ ol.
Temizledin mi?
Temizledim biraz daha.
Aşkım. Uyuyor musun? Hadi kalk. Kahveleri yaptım.
Ay çok iyi geldi. 15 dakika.
Üşümedin mi?
Hiç üşümedim. Güneş öyle bir ısıtıyor ki ya. Ben sanki yazın güneşleniyor gibi.
Yok.
Vallahi ya.